Ben Eylül ve bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım. Motosiklet alacağız. Ama normalde ben elbise için biriktiriyordum. Ama canım motosikleti görünce hemen almak istedi. Dayanamadım arkadaşlar. Bu da güzel.
Kaç para? <gasps> Şaka gibi olabiliyor. <gasps> Pembeyi alabiliyorsun.
Pembe çok. Arkadaşlar aldık ve hazırsınız. Hazır mısınız?
Şu an kalp krizi.
Aa,
Kalp krizi geçireceğim.
yatarken sürüyordum arkadaşlar. Gördünüz mü? Az kalsın. Yatarken.
Arkadaşlar şu an kalp krizi geçireceğim. Bu kadar duygusal bir an yok.
Burası duygusal bir an değil. Sen de arkadaşlar siz de bir e, para biriktirip yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere <gasps> pembe motosikletimizi aldık. Ay şu tatlılığı.
Ya keşke ben de alsaydım. Hemen para biriktiriyorum zaten. Hemen biriktirmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Bu sırada arkadaşlar buradaki e, her gün size free reward veriyor.
Böyle bir şey olabilir.
Reklam izleyerek para alabilirsiniz. Free rewardlarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca para kazanmayla ilgili başka bir video da çekeceğiz arkadaşlar. Size şu anki anı paylaşmak istedim arkadaşlar. İsterseniz dört bin lira em, kazanabilirsiniz. Free rewardlarınızı alın ve para biriktirin. Pizzacıdan falan arkadaşlar. Ve em, karakterinizin ve hayvanınızın istediklerini yapın ve para kazanın arkadaşlar.
Onu
İsterseniz fişlerinizi satabilirsiniz. E, buraya tıkladığınızda arkadaşlar
ancak iki kişi kazanabiliyor.
sell fish yazıyor. Fish sale'ı yapabilirsiniz. İstediğiniz e, balığınızı seçip satabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar size bu anı göstermek istedim. Sizi çok seviyorum. Bu sırada arkadaşlar şimdi biz Mira'yla kamp yapmaya gidelim. Mira gel.
Geliyorum şu an para kazanıyorum.
Bu sırada mu pembe motosikleti ilk aldım çünkü çok tatlı pembe rengi. Hem biraz mora geçişli gibi.
Kazandım. Şimdi sadece bir kişi kazanabilir. Bu maç bittiğimize kadar sadece bir kişi kazanabilecek çünkü yarı V S'lere girdik.
Evet arkadaşlar şimdi Mira'yı bekliyoruz bana ışınlanmasını.
Oluyor. Oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Mira bana ışınlanıyor. Onu bekleyelim.
Benim iki bin param varmış. üç bin dört bin. Tam iki bin daha kazanırsam ben de sarı bir tane alacağım.
Ve arkadaşlar gidiyoruz kampa. Gece olunca bu sıra kampta ateş yakıp e, marshmallow yiyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Çünkü ben marshmallow zaten gece olmadı.
Hadi çadırımızı bulalım.
Bence burası.
Çok güzel. Heh. Burası.
Hadi ponçik sana ışınlanıyorum. Ee,
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası çok güzel. Hem büyük hem de herkes gelebiliyor.
hey.
Birazdan gece olacak.
Bana bakın, elimde ne var?
Popcorn <laughs> almış Mira.
Popcorn yiyorum.
Bu sırada marketten yemek alıp yem, parti, partilerde e, çok e, yemek setleri olan kişilerden yemek yapabilirsiniz. Mesela ben o part, bir partide çikolatalı dondurma yapmıştım ve tadı çok güzel.
Arkadaşlar ben de bunu yaptım. Hay göstersene. Evet. Ayı. E, e, ben bunu yaptım.
Nam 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 nam. Vejeteryen çubuğu.
Bende de pet yemeği var. Hastalandığımda yiyeceğim ve şu an hast... Aa, pet, petime veriyormuş. Evet.
Gidiyor. <laughs>
Gitti gidiyor, hadi git.
Aa, gece oldu arkadaşlar.
Evet, tavuk pişireceğim.
Ne?
Evet.
Bu sırada böyle yapıyorsun.
Tavuk, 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 tavuk elimde. Tavuğu şimdi pişirdim.
O tavuk değil Mira.
Tavuk, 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 tavuk.
Bu tavuk.
Ne tavuk? Bu tavuk. Hayır, ondan da işte tavuk yapıyoruz. Ben de tavuk yaptım.
Ne tavuk biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ne tavuk? Çiğ tavuk. Buyurun arkadaşlar, çiğ tavuk. Marshmallow nasıl?
Eylül şuna bak.
Nasıl marshmallow?
Kek.
Bakayım. Aa, biliyorum ben keki yemem.
Gel.
Hadi kamp yapalım.
Burada ışık yok. Şimdi de kraliçe parçalı balığın ışığını kendimize koyalım. Evet, tacı bayağı bir parıldıyor. O kadar da şahane ki. Çok kral kral olabilecek bir balık. Evet. Petimiz uykulu. Burada niye yapmıyor biliyorum.
Saat kaç? De gece dokuz.
Aa, olamaz, on iki olacak.
on iki nasıl olsun? dokuz dedim.
Evet işte.
Şimdi challenger'dan challenge yapalım bütün gece. Aa Mira gel. Bana şunu.
Evet biliyorum.
Hemen arkadaşlar. Burada Miss
Sen de şeyini çıkar ki hızlı yapalım.
Furby Furb'ten buradaki kişilerden istedikleri şeyleri alabilirsin.
Motosikletini çıkar. Ben de alacağım onu. iki bin kazanmam gerek sadece çünkü iki binim var, iki bin kazanmam gerek.
İsterseniz siz de alabilirsiniz. Yakalayamıyorum bunu. Ay şunu yakalayayım. Bunu da yakalayayım.
Burada kamp yapabiliriz.
Demiştim.
Hayır ben biliyorum.
Hiç kimse görmediği için sonra üstü yapalım mı? Bunu alalım. Son bir tane.
Sen.
Bir tane dedim. Gel kaçma benden. Bir de. Kaçmayayım.
Bekle.
Çok hareketliler ya bunlar.
Para alındı.
Nasıl böceklerle para kazanılıyor?
Eylül. mister Furby geldiğinde buraya gidelim.
Ya alamıyorum. Ekranı hep büyütüyorum yanlışlıkla. Heh. Bu sırada bizim petlerimiz oldu. Çok tatlılar.
Buranın içi çok tatlı. He, bunu biliyorum, biliyorum.
Ve Mira. Aa, bu kişi kim?
<gasps> Buradaki eşyalar.
Mira sen
Evet. <gasps> O ne? Dur. Ne?
yemek satıyor.
Ne?
Arkadaşlar burada gizli bir bölge var. Şelalenin yanında böyle tırmanmalık bir tepe var. İsterseniz yürüyün ama biraz uzun sürebilir. Ay. Biraz uzun sürebilir. Çıkalım tepeye.
Bekledim.
Buradan böyle tatlı bir kamp alanına geliyorsunuz. Biz burada kamp yapmak istiyoruz Miray'la. Çünkü çok tatlı. Ay, ay hareket ettiremiyorum.
Evet bakın bende sucuklusu var.
Kim bana verdi bunu?
Ağzım sulandı.
Müzikleri ve hareketleri çok komik.
Eylül bak bende ne var görüyor musun? Hamburger! Ateş, ateşle kendim yıktım. Ay hamburgerim yaktım.
Kahve içeceğim.
Ay kahve mi?
I'm the best choice. The coffee.
No, I'm the best. Look, there is a heart but you have two hearts. Evet arkadaşlar, balığımı çıkartıyorum, ışık versin.
Allah aşkına.
Hadi bizde güneşin ışığını var balık.
Bumbus baby, bumbus baby, bumbur bumbur.
Pepperoni.
Ne alakası?
Eylül yere düştü baby.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.